Hoş geldiniz çocuklar. beşinci sınıf konularına devam ediyoruz. Bu bölümde sizinle araştırma sorusu nedir, sıklık ve çetele tablosu nedir? Bu konuları işleyeceğiz. Atölye kitabımızdan da sayfa iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikideki alıştırmalara bakacağız. Şimdi şöyle ekranımızı bir genişletelim. Burada birkaç tane kavram var. Bu kavramları bir okuyalım. Neymiş? Diyor ki belli bir konuda herhangi bir grubun görüşünün ne olduğunun belirlenmesi işlemine araştırma denir. Araştırma yapılırken araştırma sorusu belirlenir, uygun örnekler seçilir, veriler toplanır ve veriler tabloya aktarılır. Burada çocuklar araştırma kavramı için önemli dikkat edeceğiniz kelimelerden biri bir grubun görüşünün, yani bir kişinin görüşünün ne olduğunu bulmuyoruz. Bir grubun görüşün, görüşünün ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Yani şöyle bir soru oluşturayım size. Diyorum ki Mehmet'in en sevdiği yemek nedir? Bu bir araştırma sorusu değildir. Bu bir kişinin görüşüdür çocuklar. Ama beş A sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği yemekler nedir? İşte bu bir araştırma konusu olabiliyor. Çünkü bir topluluğun, bir grubun görüşünün ne olduğu bulunmayı amaçlanır. Tabii ki sınıftaki öğrencilerin hangi yemeği sevdiğini bulmak için biz bunu gidip her bir öğrenciye tek tek sorabiliyoruz. Ama bir sınıftaki öğrencilerin görüşünün ne olduğunu bulmak, bir apartmandaki insanların görüşlerinin ne olduğunu bulmak, bir mahalledeki veya ilçedeki, şehirdeki insanların görüşlerinin ne olduğunu bulmak bir araştırma konusunu oluşturuyor. Şimdi araştırma sorularının bu ölçüde olması lazım. Buna uygun olması lazım. Örneklerden bahsetti bu. Verileri toplayacağız. Verileri toplarken çocuklar anket yapabiliyoruz, görüşmeler yapabiliyoruz. Neyse bunları söylemeyeyim. Bunları birazdan okuyacakmışız zaten. Sonra verileri ne yapacağız? Tablolara aktaracağız. Bu tabloların da ne olduğundan birazdan bahsedeceğiz. Şimdi diyor ki belli bir konuda bir grubun görüşünün ne olduğunu belirlemek için üzerinde araştırma veya deney yapılacak gruba örneklem denir. Hani az önce beş A sınıfındaki öğrencilerin görüşlerinin ne olduğunu bulalım demiştik ya. Heh, örneklem dediğimiz şey o görüşü alınacak grubun ta kendisi oluyor. Yani örnekler ki, örneklem kimdir? Örneklem beş A sınıfıdır. Ya da örneklem kimdir? Örneklem işte Kasırga apartmanının sakinleridir. O apartmanda yaşayan insanlardır gibi. Sonra demiş ki veriler toplanırken anket yapabiliyoruz, görüşme yapabiliyoruz, tarama yapabiliyoruz ve benzeri toplama araçları kullanılır. Araştırmalarda bir amaca yönelik toplanan bilgiye veri denir. Mesela örnekleyelim. Az önce dedik ya beş A sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği yemekler nedir diye sorduk. Öğrencilerden bir tanesi Ahmet ne desin? Ben en çok patates yemeğini seviyorum. Patates kızartmasını seviyorum desin.
İşte çocuklar, Ahmet'in bu patates demesi veya patates seven öğrencilerin sayısına bir eklemem benim ne oluşturuyor? Bir veri oluşturuyor. Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığı sayılarla gösteren tabloya sıklık tablosu denir. Birazdan bunları göstereceğiz. Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösterirsek buna da çetele tablosu deniyormuş. Peki. Şimdi şöyle kitabımızın ilk alıştırmasına bakalım. Öğrendiklerimizi birazcık sorular üzerinde uygulamaya çalışalım. Evet, birinci soru diyor ki aşağıda verilen sorulardan araştırma sorusu olanları tik ile belirleyiniz. Çocuklar bu arada araştırılacak şey mutlak bir bilgi, yani gerçekliği herkes tarafından kabul edilen bir bilgi olmaması lazım. Örnek veriyorum, nedir? İşte Atatürk'ün doğduğu yıl nedir? bin sekiz yüz seksen bir yıldır. Bu herkes tarafından bilindiği için hadi beş A sınıfına gidip Atatürk'ün doğduğu yılı soralım demek bir araştırma sorusu oluşturmuyor. Veya diyelim ki bir toplama işlemi vereyim ben size. beş artı iki kaçtır? yedidir. O zaman hadi gidelim beş A sınıfına beş artı ikinin kaç olduğunu soralım ifadesi de bir araştırma konusu olmuyor. Ya da diyelim ki İstanbul'la Ankara arası ne kadardır? Atıyorum üç yüz elli kilometre mesafededir iki şehir arasındaki uzaklık. Hadi gidelim beş A sınıfındaki öğrencilere İstanbul ve Ankara arasındaki mesafenin ne kadar olduğunu soralım. Bunlar bir araştırma sorusu değil. Araştırma sorusu o grubun fikrini, görüşünü alabileceğimiz sorulardan oluşuyor. Şimdi bakalım birinci soruya. A şıkkı. Okulumuzdaki öğrencilerin en çok sevdiği futbol takımları hangisidir? Bir kere topluluğa mı soruyoruz? Evet. Bir de her çocuğun farklı görüşleri olabilir mi? Olabilir. O yüzden A şıkkımız nedir çocuklar? Bir araştırma sorusu. Fatih'in en çok sevdiği renk. Bir kere bir kişiye sorulduğu için, yani bir kişinin görüşünü belirttiği için Fatih'in en çok sevdiği renk araştırma sorusu olmuyor. Peki yemekhanede en az sevilen yemekler nelerdir? Burada da kime soracağız bu soruyu? O belli değil. O yüzden araştırma sorusu olmuyor. Kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır? Vallahi doksan tane var. Ben biliyorum bunu. Ama burada da bir gruba sormayacağız. Görüşünün ne olduğunu bulmayacağız. O yüzden bu da maalesef araştırma sorusu değil. Okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği öğretmenler kimlerdir? Bakın bir topluluk var. Okulumuzdaki öğrenciler ve bu çocukların en sevdiği öğretmenler farklılık gösterebilir. Farklı farklı görüşleri alabilirim. Bu bir araştırma sorusu oluyor.
E şıkkı, öğrenciler en çok hangi film türlerine giderler? Ee, bunu keşke bizim sınıftaki öğrenciler ya da beş A sınıfındaki öğrenciler şeklinde verseydi, okulumuzun öğrencileri deseydi daha güzel bir cümle olurdu burada. Topluluk pek net belirtilmemiş. Okul kantininde en sevilen ürünler nelerdir diye sormuş. Burada da okul kantinindeki ürünleri, en sevilen ürünleri bulabiliriz. Keşke öğrenci grubunun, öğrencilerin en sevdiği dersler şeklinde, e, ürünler şeklinde verseydi daha güzel olurdu. Okul müdürünün ismi nedir? Okul müdürünün ismi bir bilgidir çocuklar. Bu bir araştırma konusu olamaz diyebiliriz. Peki birinci alıştırmamız burada bitiyor. Geçelim. Şöyle ben yazdıklarımı sileyim. Bunun kendi işaretleri kalsın. Evet. Şimdi ikinci soruda diyor ki bir sınıftaki bir grupta bulunanlardan on yedisi İngilizce, on ikisi Almanca, sekizi Fransızca ve dördü Türkçe konuşabilmektedir. Bu verileri aşağıdaki çetele tablosuna gösteriniz. Çocuklar, çetele tablosu şöyle oluşuyor. Mesela buradan kimi? Fransızca bilenlerin sayısını işaretlemek istiyorum çetele tablosuna. Dil kısmına Fransızca yazıyorum. Ben birazdan cevabı e, kitabın kendi çözümünden açacağım. Sadece uygulamasını göstermek istiyorum. Şimdi Fransızcanın adedi kaç? sekiz. Buraya sekiz tane çubuk atacağım ama bu sekiz çubuğu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde koymuyoruz. Bunun da bir sistemi var. Şöyle bir, iki, üç, dört tanesini işaretleyip beşinciyi yatay çiziyoruz. bir, iki, üç. Bakın beş, üç daha sekiz. Böyle yapmamızın sebebi çetele tablosundaki beşli grupları rahat saymak için. Mesela bakın İngilizce bilenler kaç kişi? Şimdi nasıl yapmamız lazım? İngilizcenin içinde önce bir beş var. Bir beş daha olsa on yapar. Bir beş daha olsa ne yapar çocuklar? on beş yapar. on altı, on yedi şeklinde gösterebilirsiniz. Şimdi bu kısmı anladıysanız eğer ben ekranı temizleyeyim. Hemen tablodaki derslerimizi dolduralım. İngilizce, Almanca, Fransızca, Türkçe. İngilizceye on yedi tane çizgi atacağız. Almanca'ya on iki tane, Fransızca'ya sekiz tane ve Türkçe'ye dört tane atacağız. Videoyu durdurup yapabilirsiniz. Ben şimdi çözümü açıyorum. Çözümümüz bu şekilde gelecek. Bakın dört tane dikey, bir tane de yatay çizgiyle bir beşliği tamamlıyoruz. Böylelikle beş, on, on beş, on altı, on yedi diyerek hızlı bir şekilde sayabiliyoruz. Peki geçelim.
İlimizde on yedi anaokulu, yirmi beş ilkokul, yirmi bir ortaokul, on sekiz lise ve iki üniversite vardır. Buna göre verileri aşağıdaki çete tablosuna gösteriniz. Hemen ilk okulumuz ne? Anaokulu. Sırayla yazalım. Anaokulunu buraya yazıyoruz ve on yedi çentik olacak. Bir beşli grup, bir beşli grup daha, bir beşli grup daha. Şu an on beş yaptı. on altı, on yedi şeklinde tamamlayabiliriz. Hemen siz de kitabınızdan doldurmaya çalışın. Ben direkt size çözümleri şöyle açayım. Bakın anaokulu beş, on, on beş, on altı, on yedi yapıyor. İlkokul beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş yapıyor. Bakın ilkokul yirmi beşte. Ortaokul yirmi bir, beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir gibi. Peki geçelim bu kısmı da. Bir sınıfta sekiz kişi mavi rengi, dört kişi kırmızı rengi, on iki kişi sarı rengi sevmektedir. Buna göre bu verileri çetele tablosunda gösteriniz. Hemen renklerimizi yazıyoruz çocuklar. Siz de kitaplarınıza yazabilirsiniz. Mavi renk, kırmızı renk, sarı renk. Ne yapacağız? Mavi rengi sevenler sekiz kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi bu şekilde bitireceğiz. Kırmızı renk bir, iki, üç, dört. Sarı renkte de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şeklinde bitireceğiz. Ben temizini şöyle açayım buradan. Kitaplarınıza uyguladıysanız şimdi bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Evet, şimdi beşinci soru diyor ki, hatta şöyle açayım daha geniş olsun. Evet. Aşağıda verilen çetele ve sıklık tablosunu doldurunuz. Şimdi çocuklar çetele tablosunda beş, on, on iki görüyorum. O yüzden buraya kaç yazılacak? on iki yazılacak. Burada da yirmi var. yirmi için ne yapacağız? beş, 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 beş. dört tane beşlik atacağız. Burada beş, üç daha kaç yapıyor? sekiz yapıyor. on yedi için beş, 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 iki şeklinde ayırabilirsiniz. Buraya bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane var. on dokuzun içinde de beş, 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 dört şeklinde oluşturmanız gerekiyor çetele ve sıklık tablosunu. Bakın sıklık tablosunda sayılar yer alıyor. Çetele tablosunda da çizgiler yer alıyor. Bunu unutmayalım. Peki geldik altıncı soruya. Aşağıda bir sınıftaki öğrencilerin en sevdiği spor dallarının çetele tablosu verilmiştir. Bakalım çocuklar, futbol seven kaç kişi var? beş, on, on beş, on, altı. Bunları ben hemen bir not almak istiyorum.
Voleybol seven dört kişi var. Güreş seven beş, altı, yedi, sekiz kişi var. Ve masa tenisi seven beş, on, on iki kişi var. Şimdi buna göre diyor soruları cevaplayınız. Hay hay, hemen sorularımızı da ekranımıza şöyle bir getirelim. Evet, şurada. Demiş ki en sevilen spor türü hangisidir? Bakalım öğrenci sayısının en yüksek olduğu spor türü hangisi çocuklar? Futbol. En az sevilen spor türü hangisidir? En küçük sayı nerede var? Voleybolda. Sınıf mevcudu kaçtır? Sınıf mevcudunu soruyorsa da bunları toplayalım çocuklar. sekiz ile on ikinin toplamı yirmi yapar. on altı ile dördün toplamı yirmi yapar. yirmi, yirmi daha kırk yapar. Peki geçelim bu soruyu da. Aşağıda verilen tabloda bir okuldaki beşinci sınıf öğrencilerin kız ve erkek dağılımını gösteren çetele tablosu verilmiştir. Hemen sayıları yazalım çocuklar. Kızlar beş A sınıfında beş, iki daha yedi kişi. beş B sınıfında kızlar on kişi. beş C sınıfında kızlar beş, on, on üç kişi. Ve beş D sınıfında kızlar on kişi yapıyor. Şimdi erkeklere bakalım. beş A sınıfında erkekler on bir kişi. beş B sınıfında erkekler on kişi. beş C sınıfında erkekler on iki kişi. Ve beş D sınıfında erkekler yedi kişi. Ben bir de sınıf mevcutlarını da bulmak istiyorum çocuklar. Bakın beş A sınıfında yedi kişi ve on bir kişi var. O zaman beş A sınıfının mevcudu yedi artı on bir, on sekiz kişi yapıyor. Bu sınıfta on sekiz öğrenci varmış. beş B sınıfında on, on daha yirmi öğrenci var. beş C sınıfında on üç, on iki daha yirmi beş öğrenci var. beş D sınıfında da on yedi daha on yedi öğrenci var. Şimdi bize demişti ki bu tabloya göre sana birkaç tane soru soracağım. Bu soruları cevapla. Peki. Şöyle ekranımı bir genişleteyim. Sorulara bakayım. Hem soruları hem de şeyleri aynı yerde görmeye çalışmak istiyorum. Biraz yazılar küçük oldu ama olsun. En kalabalık sınıf hangisidir? Bakın çocuklar, sınıf mevcudu en büyük olan sayı ben burada yirmi beş olarak görüyorum. Bakalım. Evet, beş C sınıfı. Kız sayısının en fazla olduğu sayı sınıf. Bakın kızların sayısı burada en fazla on üç var. Bu da hangi sınıfta? beş C sınıfında çocuklar. Kız ve erkek sayılarının eşit olduğu sınıf. Bunu sormuş. Şimdi bir saniye. Heh. Kızların ve erkeklerin sayısının eşit olduğu sınıf olarak ben şu on onları görüyorum. Yani beş B sınıfını görüyorum. Peki geçelim. Öğrenci sayısı en az olan sınıf hangisidir? Bakalım sınıf mevcutları içerisinde en az öğrenci çocuklar şurada beş D sınıfında on yedi öğrenci var demiştik. Burası olması gerekiyor.
beş D sınıfında kaç öğrenci vardır? on yedi. beş B'de kaç tane kız öğrenci vardır? on. Erkeklerin sayısının kızların sayısından fazla olduğu sınıf hangisidir? Bu da beş A sınıfı. Bakın on bir tane erkek var. yedi tane kız var. Yani erkek sayısının kız sayısından fazla olduğu sınıf oluyor. Peki gelelim sekizinci soruya. Şöyle ekranımızı birazcık büyütelim. Demiş ki bir sınıftaki öğrencilere en sevdiğiniz futbol takımı hangisidir diye sorulduğunda aşağıdaki cevaplar alınmıştır. Şimdi buna göre sıklık tablosunu oluşturup soruları cevaplayınız. Hay hay. Fenerbahçe'yi seven kaç öğrenci var? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane saydım çocuklar ben. dokuz taneymiş. Görmediğimiz bir tane daha var. Bakın nerede? Şurada. Evet, dokuz tane oldu. Şimdi gelelim Galatasaray'ı sevenlere. bir, iki, üç, dört tane gördüm ben. Bu da dört tane diyor. Peki. Gelelim Trabzonspor'u sevenlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane görüyorum. Burada da beş tane var. Aa, pardon çocuklar, Beşiktaş'a yazmışım. Trabzonspor altı olacak. Evet. Şimdi gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta da geriye bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı. Tamam. En sevilen takım hangisidir? Bakın sayısı en yüksek olan takım Fenerbahçe'ydi. En az sevilen takım hangisidir? Sayısı en az olan Galatasaray'dı. Fenerbahçe'yi sevenler Galatasaray'ı sevenlerden kaç kişi fazladır demek. Bu iki sayıyı birbirinden çıkar demek. dokuzdan dört çıkartırsan beş kalır. Beşiktaş'ı sevenler Trabzon sevenlerden ne kadar azdır? Bu da bu iki sayıyı birbirinden çıkar demek. bir, altıdan beş çıkarsa bir kalır. Sınıf mevcudu kaçtır demiş. Bu sayıları topluyoruz çocuklar. beş, altı daha on bir, on bir, dokuz daha yirmi, yirmi dört daha yirmi dört yapıyor. Bu şekilde de bu sayfanın çözümlerini tamamlamış oluyoruz. Peki videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda sütun grafiğini inceleyeceğiz. Sizlere iyi çalışmalar. Hoşça kalın.